Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi beş Salı. Dünyanın yanıtını aradığı soru şu: Amerika, İsrail-İran arasındaki savaşa dahil olacak mı? Bizi böyle düşünmeye iten dün Amerikan Başkanı Trump'ın Kanada'daki G yedi zirvesinden apar topar ayrılması. İran'ın nükleer kapasitesi üzerinden başlayan müzakereler Trump'ın tanıdığı altmış gün mühletin sonunda İsrail'in saldırısıyla bitmişti. Hem de iki gün içinde gerçekleşmesi beklenen görüşmelere rağmen. Cuma gününden bu yana İsrail aralarında Natanz nükleer tesisinde bulunduğu pek çok stratejik noktaya hedef aldı. Nükleer anlamda henüz vurulmayan ikinci hedef Fordo nükleer üssü. İsrail tesisi vurmak ve İran'ın uranyum zenginleştirme kapasitesini ortadan kaldırmak için Amerika'nın yardımına muhtaç. Bu da Washington'ın savaşa resmen taraf olması anlamına gelebilir. Trump bugün yaptığı açıklamada ateşkes değil bir son istiyorum dedi. Bu son dediği ifadeye neler dahil gün boyunca tartışıldı tabii. A T V Haber'de Amerika savaşa girecek mi sorusuna yanıt aradı. İşte o yanıtı ararken gün boyu neler oldu ona bakalım.
Peki ateşkesten daha iyi olan tam olarak nedir?
Bir son, gerçek bir son.
Trump G yedi zirvesinden apar topar çıktı. Ateşkes değil gerçek bir son istiyorum cümlesini kimileri Amerika savaşa giriyor şeklinde yorumladı. Dünya en kötüsü için hazırlanmaya başladı.
G yedi zirvesi sonrasında e, A B D Başkanı Donald Trump sürpriz bir şekilde toplantıyı yarıda bırakıp çıkmıştı. Donald Trump evet şu an Kanada'dan G yedi zirvesine ayrılıyor.
Evet, açıklama yapmadı tahmin ettiğim gibi. Vücut dilini çok iyi kullanıyor. Bak şu anda çok gergin. Dikkat edersen sadece bir selam verdik.
Bu görüntülerden dakikalar önce Trump'ın Kanada'dan erken ayrılacağı haberi düştü ajanslara.
İsrail'i her zaman savunduk. Bir anlaşma yapmak zorundalar. İki taraf için de acı verici. Söylediğim gibi İran bu savaşı kazanamaz. Çok geç olmadan görüşmeliler.
G yedi ortak metninde İsrail'in kendini savunma hakkı var ifadesi yer alıyordu. Trump'ın o belgeyi imzalamadan toplantıyı terk etmesi, Netanyahu'yla karşı karşıya geldiğini ve Amerika'yı doğrudan savaşa sokmak istemediği iddialarını güçlendirdi.
Ateşkesten daha iyi bir seçenek arıyoruz. Ateşkes arıyorum demedim. Emmanuel iyi biri ama bazen yanlış anlayabiliyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u zor durumda bırakan açıklaması uçakta geldi.
Peki ateşkesten daha iyi olan tam olarak nedir?
Bir son, gerçek bir son. Ya da tamamen vazgeçilmesi, ona da varım.
Ateşkesten daha iyisi ifadesini İran'a savaş açacağı şeklinde yorumlayanlar bile oldu.
Diplomasi dünyasında bunlar konuşulurken sahada Tahran ve Tel Aviv'dekiler zor bir gece yaşıyordu.
Gözlemlediğiniz tek şey Siyonist rejimin İslam Cumhuriyeti topraklarına ve devlet medyasına yönelik saldırısıdır.
Akşam saatlerinde İran Devlet Televizyonu'nun vurulması büyük ses getirdi. Kanal tekrar yayına başladı ancak spikerlerin açıklamaları manşete çıktı.
Burası İran'ın medya savaşının komuta merkezi ve Siyonist rejimin çöküşünü güçlü bir şekilde sergileyen binaydı. Bombalama olduğunda birinci kattaydım. Televizyon binasını vurarak bir şey elde edeceklerini mi sandılar? Daha kötüsünü görecekler.
İran'sa misilleme olarak siber saldırıyla İsrail'in Kanal on dördünün yayınını Hitler ses kaydıyla kesti. İsrail, Hatemül Enbiya karargahının yeni komutanı Tümgeneral Ali Şadımani'yi öldürdüğünü duyurdu. İşgal ordusu Tahran'da F on dört uçağı vurduğu görüntüleri de paylaştı. Tahran yönetimi de artık daha hedef odaklı saldırılara yoğunlaştı. Başkent Tel Aviv'deki Mossad binası böyle görüntülendi.
İsrail Hava Kuvvetleri bugün stratejik hedefleri ve altyapıyı vuracak. Yer altındaki Fordo nükleer tesisi de konu olacak. Yok edilmesi hedeflenen ondan fazla nükleer tesis var.
Peki Amerika yerin doksan metre altındaki Fordo nükleer tesisini vurmak için savaşa taraf olacak mı? Bu soru çok kısa bir süre içinde yanıtını bulabilir.